Hıçkırık tuttu.
Çok fena hıçkırık tuttu. Beni korkutur musun? Belki o zaman geçer. Hayır, işe yaramadı. Bana daha korkutucu bir şey lazım. Şöyle ani bir ses belki. Mesela gök gürültüsü.
Aha, neydi o?
Sanki biri bağırdı.
Yarasanın mağarasından geldi.
Karanlıkta bu kadar korkacak ne gördü ki? Hırsız mı?
Hayır, hırsız gördüğünü sanmıyorum. Bence kabus görmüştür.
<laughs>
Az önce neden bağırdın sen?
Ben bağırmadım. Koyun bağırdı. Hıçkırığım geçsin diye beni korkutmak istedi. Ama kendi sesinin yankısını duyunca korkup kaçtı.
Aman anladım. Hıçkırığının geçmesi için seni korkutmak mı gerekiyor?
Evet.
Bı.
Ee, ee,
<laughs>
anladım, bu da olmadı.
Kıyafet balosuna mı gidiyorsunuz?
Yeter, durun, hıçkırırken gülemiyorum.
E, hayır hayır, hıçkırığı geçsin diye yarasayı korkutmaya çalışıyoruz ama bir türlü başaramıyoruz.
Bence başardınız çocuklar. Ben çok korktum.
Şimdi anlaşıldı. Onu gerçek anlamda korkutacak bir şey bulacağım.
Hıçkırığı bir an önce geçse bari. Bu gece daha fazla korkmak istemiyorum.
Ne yaptıysak olmadı. Bu yetmezmiş gibi uykum da kaçtı.
Sopa böceği bir yolunu bulacaktır, merak etmeyin.
Hmm, evet haklısın. Ona çok güveniyorum. Aa! Özür dilerim. Kuru bir dala basınca korktum.
Bir sen eksiktin.
Durun, beni bekleyin. Korkudan yalnız kalamıyorum. Bu gece senin yanında uyuyabilir miyim?
Böyle bir durumda nasıl uyuyabiliyorsunuz? Hıçkırık sesi musluktan damlayan su sesinden betermiş.
Yanımızda dur. Ne de olsa birlikten kuvvet doğar demişler.
Şu dayanılmaz sesi kesmek için kimsenin bir fikri yok mu?
Siz de duydunuz mu? Sanki birileri bu tarafa geliyor.
Ah, keşke yarasanın yerine seni hıçkırık tutsaydı, anında geçirirdik.
Acilen bir şeyler yapmalıyız. Yarasanın hıçkırığını kesmezsek uyuyamayacağız.
Doğru. Şuraya bakın.
He?
Ne?
İstersek korkutucu olabilir. Ne diyorsunuz?
Evet, iyi fikir. Biraz makyajla onu korkutucu bir baykuşa dönüştürebiliriz.
Evet.
Aa!
Eserimi beğendiniz mi? Yarasa bu sefer kesin korkacak.
Kostümüne bayıldım. Çok gerçekçi olmuş.
Şimdi yarasanın yanına git ve var gücünle onu korkutmaya çalış, yoksa bu hıçkırıktan kurtulamayacağız. Hadi göreyim seni.
İmdat!
<laughs> Hadi geliyor.
Çok korkutucu bir şey gördüm.
<laughs> Ya ciddi misin?
Kocaman kapkara gözleri vardı.
Sahi mi? Yok canım, inanmam.
Ayrıca tuhaf sesler çıkarıyordu.
Ya sahi mi?
Ya güzel.
Saklanalım, buraya geliyor.
Korkma, şimdi görür gününü. Bak geliyor.
Hayır, benim gördüğüm bu değildi. Çok korkutucu bir şeydi. Kocamandı. Aa!
Anneciğim, imdat!
Ay anneciğim imdat! Ay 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 imdat! İmdat! Aa!
Korkmayın benim.
Sen kimsin?
Benim sopa böceği. Bu da son icadım. Yarasanın hıçkırığını geçirmek için eve gidip böyle bir buluş yaptım. İyi bakın. Ay. <laughs>
Aa, çok güzel. Deneyebilir miyim?
Duş alıyormuş gibi yap.
Oha. Oo, çok eğlenceli.
Sıra
Oo.
Sıra bende, sıra bende.
bende, sıra bende.
<laughs> Oh, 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 oh,
<laughs> Kendini görsen korkarsın.
Hey,
<laughs>
oh, oh, oy, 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 oy.
sayenizde bütün korkum geçti. Bu şey can yakmıyor değil mi?
Hayır, birazcık gıdıklıyor.
Hı?
Hadi sen de dene.
Harika. Hadi saklambaç oynayalım.
Annelerimiz bizi böyle görse tanıyamaz.
Ötleri kopar.
Hey arkadaşlar, bu arada hıçkırığım geçti.
Aa!
Masal kahramanı Baykuş. Bakın, bir masal kitabı buldum. Bunlara ancak çocuklar inanır.
Oh, keşke masallar gerçek olsaydı.
Ama gerçek zaten.
Gerçek olmadığını ispatlayana kadar kesin bir şey söyleyemeyiz.
<laughs> Ya tabii tabii. <laughs> Ne kadar da saflar. Masallara inanıyorlar. Şunlara bir oyun oynayalım. Sen masal kahramanı gibi giyin, ben de arkaya saklanıp seni seslendireyim ha. <laughs> Karşılığında sana bir sürü tırtıl veririm. Ah, <laughs> çok güzel oldun. Biri geliyor, hazır ol.
Oh, masal kahramanı.
Aa, masal kahramanı.
Merhaba, ben masal kahramanı Sevimli Baykuş. Benden ne istersiniz?
İki tane mi?
İkinize bir hediye. <laughs>
Dünya barışı.
Bir çift paten.
Önce bir karar verin, sonra tekrar gelin.
Peki, düşünelim bakalım.
Bu cinsin Latince adı Hipparchia statilinus.
Ee, yenebiliyor mu?
Ve bu da bir masal kahramanı.
Tamam, o kadarını biz de biliyoruz.
Merhaba, ben masal kahramanı Sevimli Baykuş.
Merhaba, senin için ne yapabiliriz?
Olmaz koyun, sen sadece kendin için bir şey istiyorsun.
Hayır, iki patenin birini verebilirim.
Ama dünyada barış olsa çok daha güzel olmaz mı?
Maalesef bu konuda anlaşamayacağız.
Peki ama şimdi hangimizin istediği hediyeyi verecek acaba?
Hmm, o zaman bilek güreşi yapalım. Tek bir hediye veriyor. Bu masal kahramanı da pek cimriymiş. Hiç hoşuma gitmedi. E, biraz daha düşünelim bari.
Peki.
<laughs> Nasıl da inandılar ama. <laughs> Efendim? Aa evet, sana tırtıl sözü vermiştim, unuttum. Tamam, sözüm söz, tak şunu, söz, vereceğim.
Uhu, sevimli baykuş neredesin?
Buradayım. Ama, ama neden gittin? Sana tırtıl verecektim.
Bir bilim adamı olarak seni incelemem gerekiyor. Öncelikle iç organlarına yakından bakacağım. Anlaştık mı baykuş? Hı? Dur, dur, dur. Nereye gidiyorsun? Kaçma, kaçma. Gel buraya, gel. Bu bilim dünyası için çok önemli bir araştırma olacak. Hadi. Oo, oo. Ay.
Evet, şimdi pazarlığa oturabiliriz.
Baykuş? Ah, bu da hiç şakadan anlamıyor.
Hediye olarak güzel bir spor aleti istiyorum. E hadi ama ver hediyemi. Hani masal kahramanıydın. Hani hediye verecektin. Ben spor aleti istiyorum. Hadi hadi ver artık. Lütfen ver. Bak rica ediyorum. E, ben spor aleti istiyorum. Lütfen. <laughs>
Arkadaşlar, o masal kahramanı bizim baykuştu. Size şaka yaptım.
İnanmıyorum.
Hayır, sana inanmıyoruz.
O gerçek bir masal kahramanı, bakın bana ne yaptı.
Madem inanmıyorsunuz, baykuşu bulalım da görün.
Kusura bakma ama hediyemi vermeden yemek yiyemezsin. En çok ne seversin? Hediye yoksa çikolata da yok. Mısır da yok, al. Hatta tırtıl da yok. Hı hı. Tırtıl mı seviyorsun? Hop hop, önce hediyemi ver. Ay aksi, birileri geliyor. Hı hı. Hı hı.
Masal kahramanını gördün mü?
Kim? E, be, ben mi? E, hayır. E, be, be, belki, belki de gitmiştir. Masal kitabına geri dönmüştür, olamaz mı? Hı hı. E, şey, ben ben o o o o.
<laughs> Masal kahramanımız da çıktı işte.
Ama, ama, ama ben ondan bir çift paten isteyecektim.
<laughs>
Ben masallara inanmam ki, onlar bebekler içindir.
Ama bu bazı kahramanların gerçek olmadığını göstermez, öyle değil mi?
Merhaba, ben Süpürgeli Baykuş. Sana hediye vermemi ister misin? Tırtıl mı? Peki. Hediyen geliyor, hazır ol. Hop! Kusura bakma. Bu işlerde henüz acemiyim. Aslını istersen yapabileceğime de inanmıyorum. Hı. Hem biliyor musun, ben masallara da pek inanmam zaten. Çok saçma. Böyle şeyler bebekler içindir. Neyse, hoşça kal.